VenüS BS kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yeni bir başlangıç olacak. Yani yeni kanal açtım. Yeni bir başlangıç. Bilmiyorum. Yani sizin desteklerinizle büyüyeceğimi düşünüyorum. Ama yani sever misiniz? Bilemedim. Ama bugün şöyle yapacağız. Şu an <clears throat> gameplay videosu çekeceğim. Büyük ihtimalle kimse izlemeyecek. Ama umudumu düşürmeyeceğim. Çünkü olabilir. Yani bilmiyorum, bilemiyorum. Ama şimdi başlayayım. Bu arada klanımıza da gelin. Neyse, şimdi başlayalım. Konuşarak yapacağım gameplay'i, yani arkadan ses ya da müzik falan vermeyeceğim. Ana. Hay. Basmadı ya. Ultiye basacaktım, basamadım. Yüksek kupa mı oynasak acaba? Yüksek kupa oynayalım biraz. Büyük ihtimalle videoyu kimse izlemeyecek ama öylesine eğlencesine yapıyorum. Ay ay ay. Uğraşlarsa bittik. Allah Allah Allah. Ay. Ay bana gelme ya Amber. Bana gelme. Allah.
Arkadaşlar bu arada yani Lou'nun geldiği sezon bir kutu açılımı yapabiliriz. Yani onun için de sizden bir 100 like bekleyeceğim ama başka bir videoda. Lou gelecek. O zaman da ben alacağım. Brawl Pass alacağım. Yani o zaman bilemiyorum. 100 like gelirse videosunu yapacağım. Ama gelmeyecek. Hop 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 hop. Alacak bu, beni alır. İyi zaman hadi tadı. Çok boş yaptım. Bu çok da yüksek bir kupa değil çünkü <laughs> yeni sezon geldi. Ve El Primo'm çok düştü. Arkadaşlar acaba full Shelly mi kassak? Ya, full Shelly gameplay videosu mu atsam? Biraz. Bilemiyorum. Biri izliyor beni. Ben o şeye gideyim. Telefonun da yanlardaki dokunmatik olduğu için bazen hani çift parmak oynuyorum. Yani çift parmak ne ya? Ay. Lan. Oha. Ya bilmiyorum, çok boş yaptım. Konuşasım yok şu an. Nita kasalım ya. Nita ya. Buff da geldi. Hiper ayasına. Ha, ben bunu bilmiyordum. Bir dakika. Şu an durdurmam gerek. Geldim. Ya, birileri bu odaya yaklaştığı zaman durduruyorum kaydı çünkü onların sesi gelebiliyor bazen. Ya beğenirseniz güzel olur videoları. Ama büyük ihtimalle kimse beğenmeyecek. Ama yine de umut kesmemek lazım. Ay çok kararsızım.
Ya bak, telefonun dokunmatiği yüzünden oyun gidiyor. Bazen. Aha. Hayır. Hayır. Ya bu beleş birinci oldu ya. Bir dakika. Ben de yine durduruyorum. Geldim. Bu arada yani kanal ismi güzel mi yoksa kötü mü? Bilmiyorum. VenüS güzel geliyor ya. Bir arada Galaxy vardı. Bende. Öldüm, öldüm, öldüm. Bir de arkadaşlar kutu açılımı yaparken şu burada 140 taşım var. Aa, bugün mega kutu açarız ya bir. Piper'la oynayalım biraz. Ama burada oynanmaz ki. Bilmiyorum, deneyelim. Piper'la aim'im biraz kötü. Oy. Ya öf öf, çok boş oldu ya bu. Bu video çok boş oldu. Hiçbir şey yapamadım. Düzgün oynamam lazım. Ama oynayamadım. Niye düzgün oynayamıyorum bugün? Arkadaşlar kötü oynuyorsam yazın. Hop hop hop. Sen ne yapıyorsun sen? 10 milyar, trilyar, trilyon. Sen ne yaptın bu parayı? Gelme baba, gelme baba. Bu arada herkes, yani herkes diyorum da kimse, neyse. Aga nani alırsın onu ya. Şu şeyi al da ben kurtulayım şu Leon'dan.
Kanka sal beni. Maske ve şapka. Ay. Ha, gelme. Gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim Gale gelme. Yoruldum ölüyorum gelme. Yok olmayacaktı. Gitsem de Leon alacaktı. Yani 13.000 hasar güzel. Ben bence videoyu durdurayım. Yani kapatayım. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.